Ya şimdi kabirde olsaydım, toprak üstüne az önce örtülmüş olsaydı mesela. İlk günüm, ilk gecem nasıl geçerdi? Hiç bitmeyecek sandığım, bensiz yürümeyecek sandığım işleri kim yapardı? Kim yoluna koyardı acaba? Evim, eşyalarım, yatağım, sandığım, ayakkabılarım benden sonra kime kalır? Kim sahiplenirdi? Ya pişmanlıklarım? Ölen her insan pişman olacaktır buyurdu Resulümüz. Müminler de mi ya Resulallah diye soran ashabına, evet, onlar da dudaklarının Allah adıyla ıslanmadığı her an için pişman olacaktır diye cevap veriyordu. Müslümanlığım geldi aklıma sonra. Ah, bu ne acı bir pişmanlıkmış meğerse. İşlerimin arasına sıkıştırdığım, şöyle uzun uzun kılamadığım namazlarım, İşler yetişmez korkusuyla hızlanan secdelerim, rükûlarım. İşler çabuk bitiyormuş demek bir nefeslikmiş meğer. Yok yok, ebedi arkadaşımın kıymetini hiç bilmemişim ben. Ona ne çok vefasızlık etmişim. Onunla neden daha çok zaman geçirmedim? Çok samimi olmadım. Halbuki ne çok faydası olurdu şimdi bana. Yan yan bakıp geçmezdi ızdırabıma. Geri dönesim geliyor. İçime sindire sindire namaz kılasım, içermiş gibi Kur'an okuyasım geliyor. Rafta her gözümün önünde duran Kur'an'ım. Her an beni masumca süzen Kur'an'ım. Ne zaman okuyacak olsam hep bir engel çıkardı. Yapacak bir şeyler gelirdi aklıma. Ara sıra okuduğum iki sayfayla tüm sorumluluğu üzerimden attım sanırdım. Yüzümde bir sivilceden kalan lekeyi dert ederiz. Oysa buraya girer girmez bedenden hızlı bir çürüme başlıyor. Toprak ezelden beri beni bekliyormuş sanki. Sıkıyor, sıkıyor. Kemiklerim kırıldığını, iç içe geçtiğini, çıtırtılarını duyar gibi oluyorum. Allah'ım, çok yalnızım, çok korkuyorum. Koca bir ömrü nasıl heba ettim? Oysa yapabileceğim ne çok şey vardı. Onlar orada, Rabbimiz, bizi çıkar önce yaptığımız yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. Size düşünecek kimsenin düşünüleceği kadar bir ömür vermedik mi? Size uyarıcı da gelmedi mi? Niçin inanmadınız? Şimdi tadın azabı, zalimlerin yardımcısı yoktur.
Bu ayet dünyadayken beni ne çok etkilerdi. Ama neden gereğini yapmadım? Neden şimdi elimdekiler bu kadar az? Küskünlüklerim, kızgınlıklarım, kıskançlıklarım, sahip olamadıklarıma hayıflanmalarım ne kadar boş, ne kadar gereksizmiş meğer. Aldırmam sanırdım ama ne derler? Sözünü beynime mıhlamıştım sanki. Kınanmaktan çok korkarmış meğer. Biliyorum, ardımdan iyi konuşan da olacak. Güler yüzlü, tatlı dilliydi diyecekler. Bir zaman sıkça, daha sonra ara ara düşünüleceğim akıllarında. Ama sonra en yakınım bile unutacak. Bir arife günü, bir de bayram günlerinde hatırlanacağım. Yüzüm, sesim unutulacak. Ellerim, gözlerim hepsi unutulacak. Tek o unutmayacak. Ufak tefek yaptığım her şey amel defterimde. Kabir bana mesken, kabir bana kucak, belki de korkunç bir mahzen olacak. Evim, yurdum, günüm, gecem burası artık. Dünyaya açılan bütün kapılar kapandı. Yalnızlık, yapayalnızlık sardı dört bir yanımı. Pişmanlık, bana hakim olan tek duyguydu şimdi. Hala yaşadığıma inanamıyorum. Saniyelerdir verirsem geri alamam diye tuttuğum nefesi büyük bir telaşla verdim. Yaşadığıma inanmak için aynaya koştum hemen. Gözlerim kıpkırmızı, yerinden fırlamıştı sanki. Çok şükür Allah'ım, yaşıyorum. Hala zamanım var. Bir nefeslik bile zamanım varsa en azından bir Sübhanallah diyebilirim. Eğer önümde yaşanacak daha uzun yıllar varsa neler neler yapılmaz ki şu hayatta. Namaz. Önce namaz. Önce namaza başla. Sarıl Kur'an'a. Dikkat et helal lokmaya, kul hakkına. Öğrendiğinin inceliklerini. Biat et sahibi zamana. Dahası, var mı kıldıkların? Gönül al. Hiç durma. Kırdılar mı seni? Boş ver, aldırma. Sen gayret et iyilik yapmaya. Her işinde söyle Bismillah. Düşürme dilinden La ilahe illallah.